<laughs>
Kanka sesini biraz şey yap ya, kalınlaştır. Kalınlaştırır mısın?
Kalınlaştırırım.
Kalınlaştıramazsın.
Öyle mi?
Evet öyle, kalınlaştıramazsın.
Kalınlaştırdım.
Düzgün konuş, kalınlaştıramazsın.
Kalınlaştırdım.
Oha, bebek sesi yapamazsın ki ama.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yapacağım bak şimdi.
Yapamayacaksın. Bismillah, o ne lan? Ama kadın sesi yapamazsın. Bunun her iddiasına da giriyorum.
Yaparım lan.
Yapamazsın lan.
Yaptım lan.
Oha!
<laughs>
Ama robot sesi yapamazsın. Onu kesinlikle eminim bak, robot çünkü onu yapamazsın çünkü sesin çıkmıyor kolay kolay. Boğazına yapamazsın.
Yaparım.
Sağ X'te.